Merhaba, önümde TECNO Spark 30C var. Bu videoda size IR uzaktan kumandasını nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Öncelikle ekranın üstünden aşağı doğru kaydırın. Burada IR uzaktan kumanda simgesini göreceksiniz. Ona girin, kabul edin ve artı işaretine dokunun. Şimdi cihaz türünü seçin. Markayı seçin. Ayrıca manuel olarak da arayabilirsiniz. Ve şimdi eğitimi takip edin. Ve işlem tamam. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenin, yorum yapın ve abone olun.